Arabanın biri geldi. Kamyonet böyle gibi bir araba durdu. Efendim, Ziyaüddin baktı ki şey, müşteri var. Müşteriye doğru koştu. Pencereyi açan o bölgenin büyük zatlarından biri. Maşuk Efendi, Şeyh Maşuk diye bilinir. Norşin tarafından Güroymak ilçesinde. Çok muhterem bir insan. Ben elini öpmüşüm. O dönemlerde elli beş yılında, bin dokuz yüz altmış beş yılında elini öptüm. altmış yedide vefat etti zaten. yetmiş beşte vefat etti. Duasını almışım ben elhamdülillah. Maşuk Efendi. Çok muhterem, özel bir adamdı yani. Hem ilmiyle hem tasavvufi yönüyle. Mevlana Halid'e kadar gider yani. Soyları falan. Bakıyor ki o Maşuk Efendi. Maşuk Efendi diyor ki oğlum diyor tavukların kaçadır alalım. Parasını verelim alalım diyor. Ziyaüddin hocayı görünce Maşuk Efendi diyor ki Seyda, Üstad hocam yani. Vallahi billahi tallahi iki tavuğu da sana vereceğim, para almayacağım. Ya oğlum diyor, bizim paraya ihtiyacımız yok. Biz kimseden böyle almayız yani. Hakikaten almazlar yani. Parasını vereceğiz. Evladım ihtiyacımız yok. Yok diyor Ziyaüddin. Allah şahittir ki ben para almayacağım. Maşuk Efendi diyor, o zaman biz de almayacağız seni, senin tavuğu. Hayır diyor yani. Talakla yemin ediyor adam ya. İlla götüreceksin diyor. Sevdiği için hani insan sevdiğine ikram eder ya. Maşuk Efendi peki diyor. Yapacak bir şey yok. Hemen kapıyı açıyor, iki tavuğu bırakıyor. Seyda ellerinden öperim diyor. Maşuk Efendi teşekkür ediyor. Araba bir on metre gidiyor. Sonra duruyor. Ziyaüddin koşuyor. Buyur diyor, bir eksiğimiz mi var diyor. Maşuk Efendi diyor ki Ziyaüddin bir gün ödeşiriz inşallah. Bu kelimeyi unutmayın. Bir gün ödeşiriz inşallah. Arabayı kapatıp devam ediyorlar. Maşuk Efendi vefat etti. bin dokuz yüz yetmiş beşte mezarı Hazreti Hatice'nin yanında Mekke'de. Her gittiğimde ziyaret ederim. Maşuk Efendi vefat etti. Ziyaüddin işte bin dokuz yüz yetmiş beş seksen yılında belki olabilir. Ziyaüddin bahçede iş yaparken ayağı bir kayıyor bir ara, sırt üstü havuza düşüyor. Ama havuza düşerken şeye çakılıyor, betona çakılıyor. Omuriliği çok tehlikeli bir yara. İşte zedeleniyor. Ziyaüddin'i hemen apar topar Batman Hastanesi'ne götürüyorlar. Batman Hastanesi'ne götürüyorlar. Efendim hastanede diyorlar ki yapacak bir şey yok.
Hastanede yapacak bir şey yok çünkü çok ciddi, hoş geldiniz. Çok ciddi hasar görmüş. Siirt'e götürüyorlar, doktorlar bakıyorlar, film çekiyorlar o günkü şartlarda, yetmiş beş seksen yıllardaki şartlarda. Diyorlar ki yapacak bir şey yok. Diyarbakır'a götürüyorlar akrabaları, yapacak bir şey yok. Yani düzelme ihtimali işte binde bir mesela. Doktorlar diyorlar ki yatalak olarak kalacak bu artık. Ona iyi davranmaya gayret ediniz. Diyavuddin'i Veysel Karani'ye, Siirt, Baykan, Ziyaret Köyü'ne geri getiriyorlar. Bu olay bütün o bölgenin insanları bilir bu olayı. Dilden dile dolaşmıştı bu olay. Birkaç ay böyle duruyor Diyavuddin hasta, felç halde. Bir gece rüya görüyor. Rüyasında bakıyor ki kapı açıldı. Maşuk Efendi içeri girdi. Bu Mekke'de gömülü olan tasavvuf büyüğü içeri girdi. Diyavuddin'e doğru yürüdü. Dedi ki Diyavuddin hayırdır, niye uzanıyorsun? Rüyayı Diyavuddin görüyor. Diyavuddin diyor ki Sey, Üstad diyor, şey, Seyda diyor, hocam diyor. Ben felç oldum diyor. Yürüyemiyorum artık diyor. Diyavuddin diyor, diyor, e, rüyasında Maşuk Efendi diyor ki bir de ben bakayım sana diyor. Geliyor, üstünden yorganı çekiyor. Rüyada bu oluyor. Elini diyor, ya Şafi dedi diyor. Elini bütün vücuduma sürdü diyor. Sırtıma sürdü, ayaklarıma sürdü. Dedi Diyavuddin sende bir şey yok ki. Rüyasında yine bu diyor ki Seyda ben hastayım diyor. Sen bir şey kalmadı, kalmadı diyor. Biraz sonra kalkıp yürüyeceksin diyor. Sonra yürüyor. Dışarı çıkmadan önce Maşuk Efendi kapıyı açıyor. Diyavuddin'e diyor ki şimdi seninle ödeştik. Kapıyı çık, kapıyı kapatıp çıkıyor. Rüya, Diyavuddin bir uyanıyor, rüya kanter içinde. Hocasını gördü ya. Bir bakıyor ayakları oynuyor. <laughs> Bir bakıyor elleri oynuyor. Ya ben düzeldim mi diyor. Bir kalkıyor, zılkın gibi ayağa fırlıyor. O heyecan içinde abdest alıyor, camiye koşuyor. Gören şaşırıyor. Diyorlar nasıl oldu? Diyorlar vallahi Seyda benimle ödeşti diyor. Yani bunlar dua kapıları. Allah diledi mi öyle bir şey yaratır ki aklınız ermez. Mevlam bizimle muamelesi rifk ile olsun inşallah. Allah'ın bizimle muamelesi inşallah rıfk içinde olur. Bizlere acır, bizlere merhamet eder inşallah. Hakkınızı helal ediniz.